Sık kullanılan jQuery fonksiyonlarından biri olan şöyle append ve prepend'ı göreceğiz şimdi. Bunlar yeni bir element ekliyor. Mesela input'un altına yeni bir element ekleyebiliyorsunuz append'la veya paragrafın altına yeni paragraf ekleyebiliyorsunuz append ile. İsterseniz var olan bir div'i yerinden söküp, yani yok edip başka bir yere transfer edebiliyorsunuz append'la. Append'la prepend'ın arasında ufak bir fark var. İleride bu farkı da göstereceğim. Ve append ve prepend kullanımını öğrendikten sonra bir örnek yapacağız beraber. Güzel bir örnek olacak. Şimdiye kadar öğrendiğimiz birçok şeyi birleştirecek. Buradan minimap'i kapatayım. Sağ taraftaki minimap yok oldu. Ve bu örneğin göze hoş gözükmesi için Bootstrap'ı da bu sefer yine ekledim. Zaten ileride bir eğitimde de Bootstrap kullanımından tamamen bahsedeceğim. Dediğim gibi örneğimizin göze hoş gözükmesi için Bootstrap'ı ekledim. Şimdi append kullanımına geçelim. İlk olarak bir paragraf oluşturalım ve append'la bu paragrafa bir paragraf daha ekleyeceğiz ileride. Yani birazdan. Şimdi burada Videmy eğitimine, Videmy jQuery eğitimine hoş geldiniz yazsın. Ve ben Firefox'u açtığımda yenile dediğimde Videmy jQuery eğitimine hoş geldiniz yazıyor şu anda. Şimdi artık kodlarımı yazmaya başlayabilirim. P'yi seçsin paragrafı ve bu paragrafa bir ID verelim. Hatta bu my p olsun, paragraf olsun ve my paragrafı ID'si my paragraph olanı seç ve buna append et. Şimdi buraya kadar herhangi bir problem yok. Append'ın içine ne append etmesini istiyorsak onu yazacağız. Mesela ben P diyeyim burada. Ve bu P'yi kapattım. Ve bu P'nin içine diyeyim ki Videmy jQuery append denemesi. Şimdi bunu kaydettim ve Firefox'u yenilediğimde Videmy jQuery append denemesi yazıyor şu anda. Inspect Element with Firebug'ı tıkladım. Bakın P'nin içine, yani P taglarının gördüğünüz gibi içine ekledi. Yeni bir paragraf ekledi ve Videmy jQuery append denemesi diye. Şimdi böyle olunca tabii fazla iyi olmadı. Ben buraya bir buton koyayım. Button ve bu button'ı kapatayım.
Click tıkla yazalım buraya. ID'si de X olsun. Ve burada dolar X'e tıklandığında x nokta click function şöyle paragraf eklesin ki dinamik bir içerik olsun ve prepend'ın kullanımını da daha güzel bir şekilde görelim. Şimdi bu butona ben aşağıda buton btn class vereyim. Btn info. Burada class'la biz normalde CSS'te ne yapıyorduk? Herhangi bir butonun işte CSS ile özellikler veriyorduk. Bootstrap kendisi belirlemiş bu class'ları. Biz sadece çağırıyoruz. Şimdi burada denedim. Gördüğünüz gibi tıkla geldi. Normalde bu tabi böyle. Ben daha görünür olsun diye böyle büyütüyorum. Normal görünümü. Ve tıkladığımda gördüğünüz gibi Videmy jQuery Append denemesi diye geldi. Bize yakın olan bir şeyi Command'a basarak yakınlaşıp uzaklaşabiliyoruz mouse'la. İstersek de sıfıra basarsak, CMD sıfıra basarsak bunu orijinal haline getirebiliyoruz. Ben bunu orijinal haline getirmeden biraz yaklaştırayım. Şimdi yeniledim. Tıklaya bastığımda Videmy jQuery Append denemesi diye ekledi gördüğünüz gibi. Bunu sadece paragrafın içine paragraf eklemek olarak düşünmeyin. Şimdi ben bunu sileyim ve buraya div ekleyeyim bir tane. ID'si bunun first div olsun. Ve bu div'i kapatayım. Şimdi div'i kapattım. Bu div'e style ile özellik vereyim. Şöyle style'ı kapatacağım ve style'ın içinde tip olarak text nokta text slash CSS olduğunu belirteceğim. Ve burada ID'si first div olan elemente width 200 piksel diyeyim. 200 piksel genişlik ve yükseklik vereyim. Ve background color black olsun. Şimdi şurada yeniledim. Bir tane divim olması gerekiyor. Şöyle küçülteyim. 100 piksele 100 piksel miydi? Hayır. 200 piksele 200 piksellik bir div oluşturdu. Mesela ki ben bunun içinde second div diyeyim.
Fakat bu second div'e ben ID veremem. Çünkü birden append edeceği için arda arda buna ID yerine class belirlemem gerekiyor. Çünkü birden çok olacak. Şimdi ben burada bunu silebilirim artık. Div'in içine başka bir div ekleyeceğim. Bunu nasıl yapacağım? Buraya div'imizi yazayım. Div'in class'ı sd olacak. Şurada bir hata oldu. Şimdi bu çift tırnak içinde olduğu için class'ın içinde tek tırnak olarak sd yazmam gerekiyor. Yoksa error verir şu anda verdiği gibi. Bakın bunları tek tırnak yapınca düzeldi. Burada da div'i kapatayım. Şimdi her tıkladığımda first div'in içinde class'ı sd olan div ile yeni div'ler oluşturacak. Bakalım oluşturacak mı? Şimdi Firefox'u açtım, yeniledim ve tıkla dedim. Konsola geleyim. Herhangi bir değişiklik yok. Neden? Çünkü aynısını kopyaladığım için bunun da rengi siyah olduğu için olabilir. Bunun rengini bir değiştirelim. Şimdi deneyelim. Bunlar 50 piksel olsun şimdilik. Şimdi deneyelim. Oluşturmuyor. Şimdi tekrar bir bakalım neler yaptığına. Hatamız ne görelim ve düzeltelim. Şimdi ID'si first div olan div'in içine append et. Append neyi edecek? Bunu da belirtmemiz gerekiyor. Div class'ı sd olan bir div append et. Şunu kaydettim, yeniledim. Şimdi birkaç kez oluşturdum. Bakayım oluşturmuş mu? Evet, oluşturmuş. Peki sorun nerede? Sorun ne? Şuna class yerine, evet. Şurada second div yazıyor ama buraya sd yazmışım ben. Şimdi tıkla dediğimde sorunsuz bir şekilde çalıştı. Mavi 50 piksele 50 piksel bir div oluşturdu içinde. Bir daha tıklarsam bir div daha oluşturdu. Insert element, inspect element with Firebug'ı tıkladım. Şimdi gördüğünüz gibi second div, background color belli. Genişlik ve yükseklik, yükseklik ve genişlik 50 piksel oluşturuyor. Peki append aşağıya doğru mu oluşturuyor, yukarıya doğru mu? Onu görmek için ne yapabiliriz? Burada şöyle bir şey yapabiliriz append'ın içinde. Dolar div sayısını öğrenelim. Şu şekilde öğrenebiliyoruz. Div nokta length.
Bunu artı ile birleştirmemiz gerekiyor error vermemesi için. Birleştirdim, yeniledim. Tıklaya tıkladım. Bakalım error'un nedeni neymiş? Div is not defined dedi. Bunu tırnak içinde yazalım bakalım. Div, bakın 1 yazdı. Bir daha tıkladım, 2 yazdı. Demek ki ne yapıyormuş? Aşağısına ekliyormuş. Append. Şimdi append ve prepend arasındaki farkı ileride göstereceğim demiştim. Şimdi ben bu append'ı prepend yapayım ve farkı görelim. Tıkladım, 1 yazdı. Tıkladım. Gördüğünüz gibi 2'yi 1'in üzerine aldı. Append'da da 2 aşağısındaydı. Yani 3 yeni eklenenler yukarıya ekleniyor görüyorsunuz. Append yapayım. Yeniledim. Yeni eklenenler aşağıya doğru ekleniyor. Bu şekilde append'la div'in içinde div veya paragraf ekleyebiliyoruz. Birçok şey yapabiliyoruz. Bunlardan birisi de dışarıdaki bir div'i, şöyle bir div daha oluşturayım. Dışarıda bu da different olsun ID'si different ve bunun da şöyle kopyalayayım. Different'a özellikler verelim. Red olsun bu da. Arka plan rengini kırmızı yapalım bunun da. Şimdi yeniledim. Şu anda bu var. Şöyle olacak. Şunu tıkladığımda append olarak şöyle seçileyim. Burada ID neydi? ID'si different. Bakalım ne yapacak. Tıklaya tıkladığımda gördüğünüz gibi transfer etti. Yukarıdan aldı ve bu div'i diğer divin içine ekledi. Yani prepend ve append'ın dışarıdaki var olan bir div'i de ekleme, yani transfer etme özelliği var. Bu üç özelliği de öğrendik append ve prepend kullanımında. Diğer derste de append ve prepend'ı kullanarak örnek bir uygulama yapalım.